Herkesin fıtratı farklı, herkesin yolu başka olabilir mi? Ve herkesin yolu başka olduğu için herkes gönlünün sesini duysun. Senin tek bir kılavuzun var, senin tek bir Kur'an'ın var, senin tek bir kitabın var. O kitapta da şu yazar: sadece ve sadece gönlünü dinle. Ona o kadar güven ki, ondan o kadar emin ol ki, isterse dünya alem sana böyle söylesin, sen yine de burası öyle diyorsa öyledir de. Çünkü acaban oldukça o dışarıdakiler sana o acabalarını gösterecek. Sen emin olursan onlar da sana eminliğini gösterecekler. Sen hiçbir şeyden emin değilsin. Çünkü yapanının sen olmadığını aslında biliyorsun. Ve bilinmeyenden korktuğun için kendin kendi çapında bir plan program yapmaya çalışıyorsun. Kendimi nasıl mutlu edebilirime geldin şimdi. Sen daimi huzur istiyorsan, daimi mutluluk istiyorsan o zaman içindeki sese kulak vereceksin, dışarıdaki sese değil. Ve sen içinde gönlünü açmaya başardığında o zaman dışarısı da senin için gibi hareket edecek.